Hemen başlayayım size nasıl yaptığımız, sistemin nasıl olduğunu. Kendi adımının altına artıya bastığımız zaman zaten öğrencilerimiz rahatlıkla yüklemelerini yapıyorlar logolara. Ben öğrencilere size verdiğim bilginin aynısını vererek onların yüklemelerini sağladım. Hemen bakalım nasıl yaptıklarına. Gördüğünüz gibi burada mesela Şevval benim öğrencim, iki tane yüklemiş. Duru yine benim öğrencim, iki tane atmış buraya, tasarladı ve Ecrin de iki tane atmış. Daha sonra ben zaten belirlemiştim hani logolarınızı şu saate kadar hazırlayın diye. Onlar hazırladılar. E, ve ben de hemen Google Forms'tan e, bir e, anket hazırladım. Basit bir anket. Hemen bu altı tane logoyu bu anketin içine attım. E, düzenledim. Burada da e, bizim logo seçimimize yardımcı olur musunuz şeklinde yazdım. Bunu yapmamın amacı şu. Hem adil bir şekilde altı tane işte logonun en iyisini seçmek. Böylelikle bu logolardan en iyi olan beni ve grubumu temsil edecek. Daha sonra logo yarışmasına katılacağız. Yani bütün proje logosu seçilecek, yarışmaya katılacağız. Burada değerlendiriciler de görsün istedim bizim bunu demokratik bir yolla yaptığımızda. Bu anketi Cuma'ya kadar yapmalarını istedim. Cuma on üçe kadar istediklerini gönderip herkes katılabilir. İsteyen katılabilir. Arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşabilirsiniz diye söyledim. Ne kadar çok katılım olursa o kadar tabii ki demokratik oluyor ama çok önemli değil. Ve sonrasında Cuma günü ben bu oylamayı kapatacağım. Google Forms'un öyle bir özelliği var. İstediğiniz zaman anketi kapatabiliyorsunuz. Kapattıktan sonra da en fazla oyu alanı ben geleceğim yine buraya yükleyeceğim artıya basarak. Nasıl yapıyoruz bunu da? Artıya basıyorum. Onu da göstereyim. Daha sonra buradan bakın. Buradan yükleme yapıyorum. O anda fotoğrafı çekebiliyorum. Link atabiliyorum. Mesela bu anketi link atarak yaptım. Burada görüntü araması Google'dan yapabiliyorum. on beş tane seçenek var. Yani video atma falan gibi şeyler de var burada. Ben direkt kendi bilgisayarımdan bunu atacağım için hemen buraya giriyorum. Tabii karşıdan yüklemelere bakalım.